İstanbul Esenyurt'ta bir şahıs işe gidiyorum diyerek çıktığı eve silahla geri döndü. Birlikte yaşadığı kadını başka bir adamla yakaladı. Silahlı şahsı görünce üçüncü kattan atlayan adam apartman boşluğuna düşerek hayatını kaybetti.
Bak görüyor musun? Adam burada ölüyor. Atlamış ölüyor.
Adam aşağı düştü. Sonra balkondan baktık, adam yerli yağına yığılmış.
Gizli ilişki yaşadığı kadının evinde yakalandı, kaçmaya çalışırken apartman boşluğuna düştü. Hayatını kaybetti.
Adam oraya ayağını koymuş. Ayağını koymaya çalışırken atlamaya çalışmış, atlayamamış. Bedenini verdiği ağırlıkla köpük altında düşüyor. Adam da tam kuvvet veremediği için atlamaya çalışıyor ama atlayamıyor.
İlginç olay İstanbul Esenyurt'ta yaşandı. Cuma Kurt isimli şahıs birlikte yaşadığı kadından şüphelendi. İşe gidiyorum diyerek evden ayrıldı. Bir süre sonra geri döndü.
Nerede adam?
Hangi adam? Hangi adam?
Evden çıktı. Yarım saat sonra elinde silahla tekrar geri döndü. Kapıya vurarak eşinden kapıyı açmasını istedi.
Kapıyı. Kapıyı aç. Şu kapıyı aç.
Sesler geldi aşağıdan. Kapıya vurulduğu sesler. Ondan sonra sesler kesildi bir iki dakika. Sonra bir baktık arkadan ses geldi küt diye.
Kadın uzun süre kapıyı açmadı. Bu sırada evde bulunan diğer adam kaçmak için yer aradı. Çareyi pencereden atlamakta buldu.
Elindeki telefonla kameraya çekerek odaları tek tek dolaştı ancak kimseyi göremedi.
Adam burada ölüyor. Atlamış ölüyor.
Vallahi kimse atlamamış.
Bu ne? Bak görüyor musun? Seninki.
Vallahi benimki değil.
Ambulans diye bağırdık, cama çıktı, sonra arka bir şey balkona geçti, bir adam yerdeydi.
Kaçan adam korkudan ne yapacağını bilemedi. Camdan dışarıya baktı. Karşıda bulunan bahçeyi gördü. Oraya atlamak istedi. Pencerenin kenarındaki bölüme bastı. Orayı da alçıpan zannetti ancak köpüktü. Köpük kırılınca apartman boşluğuna düştü.
Üçüncü kattan yere düşen adam olay yerinde hayatını kaybetti. Kadın ve silahlı şahıs gözaltına alındı. İkisi de kasten adam öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Adam burada ölüyor. Atlamış ölüyor.